Arkadaşlar merhaba, hepinize iyi bir gün diliyorum. Geçtiğimiz Kasım ayında yaptığım bir içerikte Hozon Neta U'nun Aralık ayı içerisinde Türkiye'ye geleceğini açıklamıştık. Haberler ve açıklamalar bu yöndeydi. Ancak GRS'nin Genel Müdürü Vedat Uygun'un da yaptığı açıklamada da göreceğiniz üzere yürürlüğe giren yönetmelikten dolayı satış hizmetlerinde ve servis ağı gibi konularda belli düzenlemeler yapmaları gerekiyordu ve Hozon Neta U'nun Türkiye'ye gelişi içinde bulunduğumuz Şubat ayında gerçekleşti. Şu anda firmanın internet sitesine girdiğiniz zaman Hozon Neta U'nun şu anda Türkiye'de satışa girdiğini görebilirsiniz. Genel Müdür Vedat Uygun'un da bahsettiği üzere Neta U'lar şu anda online ve offline, yani bayiden satışta ve internet üzerinden de ulaşabileceğiniz şekilde şu anda satılıyor. Arabanın şu andaki satış fiyatı ülkemizde 1.649.000 lira. İsterseniz sitesine girip renklerini seçip aracınızı online olarak sipariş edebiliyorsunuz veya şu anda Türkiye'de İstanbul'da bulunan bayisinden gidip aracı alabiliyorsunuz. Araba ile ilgili yaptığımız içerikte aslında batarya ve özellikleriyle ilgili bilgiler vermiştim ama tekrar edelim isterseniz. Tam elektrikli olarak ülkemize gelen bu araç 120 kW'lık bir elektrik motoruna sahip. 210 Nm tork üreten elektrik motoru 0-100 kilometreye 9,5 saniyede çıkabiliyor. Araçtaki batarya paketi şehir içi kullanımda 540 kilometreye kadar, karma kullanımda ise 420 kilometreye kadar bir menzil sunuyor. Yüksek hızlı DC şarj cihazı ile yarım saatte %30'dan %80'e kadar şarj olabiliyor arkadaşlar. Neta U'nun sitesine girip incelediğiniz zaman aslında bundan sonra gelen ben Kasım ayındaki içerikte de belirtmiştim. İki modeli daha bekleniyor. Neta Aya ve Neta GT. Ben özellikle yanılmıyorsam o videoda da paylaşmıştım. Neta GT'nin Türkiye'ye gelişini merakla bekliyorum. Bir kupe araç bu. Oldukça güzel tasarımı ve ben şu anda sitede de gözüken o buz mavisi gibi, açık mavi gibi olan rengini açıkçası çok sevdim. Umarım onlar da rekabetçi fiyatlarla Türkiye'ye gelir ve Türkiye'deki satışları da, mücadelesi de, yolculuğu da uzun süreli olur diye düşünüyorum. Bu arada Neta U'nun iç tasarımını oldukça beğendim. Sade bir tasarımı var. Bu arada arabanın bataryasını da söyleyeyim arkadaşlar. 68.2 kW CATL bataryaya sahip araba ve 150 kilometreden maksimum hıza çıkabiliyor. Atto 3'e benzerlikleri var. Aslında tam da şu anda Tiggo 4 de gelecek biliyorsunuz Türkiye'ye. O da o boyutlarda. Bu tip araçların şu andaki piyasadaki o boşluğu dolduracaklarını düşünüyorum. Tam elektrikli, benzinli, hibrit modeller geldikçe göreceğiz hangisinin piyasada daha ne kadar yer sahibi olacağını. Ancak bu aslında bu kasa tipi hem şehir içi kullanım hem de aile kullanımları için uygun gibi gözüküyor. Gelişmeleri takip edeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi ve beğeniler bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.